Evlendiğimiz yere geldik.
Evet.
Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Kaç ay olmuş? <laughs> Aynen, bebek için yeterli değil mi? Al mesajı.
Doğmuş olması lazım.
Aynen. Şu anda aslında şu anda buraya bebeğimize bakmamız için gelemiyor olmamız lazım da olmuyor işte.
Aldım mesajı.
Ödül veriyorlar sürekli.
İsmet.
Ya çok önemli bir ödül töreni. Tabii çok değerli. Bu sefer hakikaten sevdiğimiz arkadaşlarımız olacak. Hatta bir şu anda ben gelmemişim gibi bir şaka yapılacak. Onları sürprizi bozmayayım şimdi ama FaceTime'dan bağlıyormuşum. Sonra içeri gireceğim falan bir anda. Konuklar beni görmeyecek falan, öyle şeyler var. Atraksiyonda bir gün evde de böyle tatsız bir şey yaşadık. Ondan sonra buraya doğru geldik ondan sonra. Ya bir şey, adli bir vaka diyeyim yani. Aynen. Bir şey,
Abi detay verirsen merak ettik.
biri.
Şimdi çok hemen söylemeyelim şu an burada bence.
Neyle ilgili abi?
İşler kayboldu falan, onunla uğraştık yani.
Çok değer verdiğim bir şeyimi, bir takımı kaybettim.
Çalındı mı abi?
Çalındığını düşünüyorum. O yüzden birazcık moralim bozuk.
Evet, o yüzden gözleri dolarsa yakın girmeyin arkadaşlar.
Evet.
Böyle bir durum var yani.
Evi temizlemeye gelen bayan mı yoksa hani?
Değil değil, o değil, başka.
Hemen iftira hemen.
Hayır, soruyorum. Ya...
Bugün biraz karışıktı ev böyle hazırlık sürecinde. Bakalım yani.
Ben de
Polisimize tabii ki çok güveniyoruz. Mutlaka çıkacaktır yani.
Aynen, ben de karakola gittim, Burcu'dan şikayetçi oldum. <laughs> Kalbimi çaldığı için. Oo, sonunu duymadım. Kalbimi çaldığı için. Bakalım bulunacak ya. Vallahi buradan halledeceğiz yani.
İnşallah, inşallah.
Ama son anda olacak.
Abi <clears throat> dün akşam da bir sakatlık geçirdin galiba.
Ha.
Dün müydü, önceki gün müydü?
Evet Barış. Kendimi Sergio Ramos zannettiğim için Ramos forması giydim, herkese giriştim. Berkay'ı da geçen hafta sakatlamıştım.
PlayStation'da oynuyormuşsun gibi zannediyorsun kendini. Böyle uçuyorsun her yere.
Aynen, orayı bipledikleri için duyulmayacak ama yani sonuçta abi.
Hemen abi. Oo.
Aa, babalar bizde yalan yok. Hadi görüşürüz. Tamam.
Tamam abi, eyvallah.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Derbiyi sorsaydık abi.
Derbi. Ah, dün Mesut'la mesajlaştım.
Gel canım gel, sen benimle gel.
Dün Mesut'la mesajlaştım maçtan sonra. Şimdi dedim en çok ailesiyle güzel bir gece geçirmeyi hak eden sensin dedim. Sağ olsun o da güzel dileklerini iletmiş sağ olsun. Sonunda yani kendine geldi. Yani çünkü çok değerli bir futbolcu ve arkadaşım. Yani arkasındayız her zaman. Güzel oldu yani. Değil mi Galatasaraylı?
Ben bir şey diyemeyeceğim.
Teşekkürler.
Sinan Bey, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Tamam abi.
Çektim ya.